Analı kızlı tariflere hoş geldiniz. Annemle yaz tariflerine bir güzel tarif daha ekleyelim istedik. Yine gördüğünüz gibi onların mutfağındayız. Merhaba anneciğim tekrardan.
Merhaba.
Ne yapıyoruz?
Biz şimdi e, yoğurtlu fasulye yapıyoruz. Bunu meze de kullanabilirsin, normalde yiyebilirsin, yani kendine yapıp da yiyebilirsin.
Okey.
Bunu ilk önce bol yıkıyoruz.
Tamam.
Uzun uzun. İstersen daha da küçük kesebilirsin.
İkiye bölmedin ama bunları.
Hayır, bölmedim ama da bölebiliriz.
Tamam. Çok iri olursa bölebilir misin?
Bölebiliriz. Ben böyle seviyorum, daha güzel oluyor.
Tamam, okey. Bence de.
Evet.
Kenarları almışız.
Bunu ilk önce haşlıyoruz. Ben kenarına alırım, kılçığı boğazıma takılır.
Ben de sevmem. Evet, katılıyorum.
Evet.
Tamam.
Ee, sonra yoğurtla, e, tereyağıyla ve hafif e, zeytinyağıyla bağlayacağız.
İyi, hadi o zaman başlayalım.
Hadi.
Fasulyeleri direkt kaynar suya mı atıyoruz?
Evet. Ondan sonra da yapacağımızı göreceksin.
Tamam. Tamam, hadi bakalım başlayalım.
Hadi.
Ne kadar haşlayacağız?
Ne kadar haşlayacağız? Biraz böyle artık şey olacak. Ne derler? Ee, hafif sertle yumuşak arası.
Diri, al dente, dişe gelen.
Diri, al dente. Evet.
Tamam.
Sonra da onu kavuracağız soğanla.
Okey, tamam. O zaman çok pişirmemekte fayda var ki kavururken de artık iyice ölmesin de ama.
Evet. Pişsin. Tabii kalır.
Okey. Şimdi o haşlanacak.
Evet.
O sırada soğanları nasıl yapıyoruz?
Evet, şimdi soğanları kavuracağız.
Tamam. Zeytinyağında, tereyağında.
Zeytinyağıyla.
Tamam.
Sonra tereyağıyla zeytinyağı üstüne dökeceğiz.
Tamam. Başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Bol zeytinyağı. Böyle bir
Yani ne diyeyim sana? Bir çay kaş, çay bardağından bir parmak.
ufak çay bar. No, tamam, bir çay bardağına yakın zeytinyağı.
Bir çay bardağı. Evet.
Tamam. Okey. Tamam. Çok az tereyağı. Bir tatlı kaşığı kadar da tereyağı koyduk.
Evet.
Vereyim mi soğanları?
Hemen, çünkü çok yanmasın zeytinyağı.
Döktüm. Buyurun.
Böyle kavuruyoruz. So
Şimdi ne kadar pişireceğiz? Yani böyle terletip sarartacağız mı yoksa karamelize edeceğiz mi?
Yok, şimdi, şimdi biraz karamelize olunca o haşlanan fasulyeleri atacağız.
Aa, o enteresan.
Evet.
Tamam.
Şöyle.
Yavaş yavaş soğanları da pişiriyoruz.
Yavaş, hiç şeyi yok. Evet.
Tamam. Şimdi fasulyeleri haşladık böyle yarı diri hala, anladım.
Nasıl bak, gördün mü? Ama güzel.
Pişmiş ama içi hafif de edamame gibi.
Ha, edamame gibi.
Tam olarak.
Hı.
Şimdi bunu burada kavurduğumuz soğanların içine ekleyip soğanlarla beraber kavurmaya devam mı ediyoruz?
Evet. Evet. Şimdi bu kavruldu ya biraz.
Evet.
Esenciğim şöyle.
Fasulyeyle beraber biraz daha kavrulacak.
Evet, çok kavurmadım ki biraz da fasulyeyle kavurayım diye bak. Gördün mü? Suyunu da aldım fasulyenin.
Hı hı.
Bu nasıl bamya kızartması yapıyorsun Esen?
Hı hı.
Bu yani bu bamya kızartması şeyi gibi.
Anladım.
Aynı onun gibi.
Şimdi bu böyle renk alana kadar karamelize mi olacak?
Evet, karamelize olacak. Şimdi ona şöyle bak, şöyle iki, iki buçuk çimçik koyuyorum.
O zaman bir... Tamam.
Oh.
Buna biraz şekerimizi koyuyoruz. Bakın.
Bir tatlı kaşığı kadar.
Bu çok lezzetli oluyor çünkü.
Tamam. Şimdi onlar kavrulurken yoğurt sos hazırlıyoruz.
Evet, şimdi bak yoğurt sosumuzu hazırlıyoruz. İçine sarımsak koyuyoruz güzel.
Tamam.
Bunları da koyuyoruz şöyle. Yani iki üç diş koyuyorum.
Tamam. Burada bir sarımsağın daha var.
Evet, onu da ekleyeceğim şimdi.
Onu şeye mi? Ocağa mı?
Ocağa koyacağım.
Okey, yani hem çiğ hem pişmiş sarımsak kullanıyoruz bu tarifte.
Tabii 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 tabii. Üç tane iri sarımsağı bunun içine atıp güzel bununla da kavuruyoruz. Böyle elimde yandı.
Şimdi soğanlarla fasulyeler kavruldu. Onları tabağa alıyoruz. Burada mayonez var.
Çok kavurmuyoruz. Evet, şimdi yapacağım.
Heyecanla bekliyorum. Evet.
Bunu şöyle koyuyoruz.
Mis gibi kokuyor.
Çok yakmıyorum bunu. Hafif kavruldu. Çok hafif.
Tamam.
O şeyin tadını aldı zaten.
Anladım.
İsteyenler yakabilir. Ama ben bunu böyle öğrendim tabii.
Karamelize edebilir diyorsun. Anladım anladım. Tabii canım. Tercihe kalmış.
Bu yoğurdumuzu sarımsakladık ya.
Evet.
Hı. En son üstüne çünkü mayonez çabuk bozulur diye şey yapıyoruz. Ee, bir dolu yemek kaşığı mayonez koyuyoruz.
Hmm.
Bunu da şöyle vuruyoruz.
Tamam. Tuz.
İçine tuz. Sarımsağını da koymuştuk.
Tabii.
Bunu şöyle.
Üf. Tamam. Son olarak
Ondan sonra, ondan sonra buraya geçiyoruz.
ha tereyağını eritip a, biberle yakı- yakacağız.
Çok, ben onu öyle seviyorum ama isteyen yapmıyor da bilir.
Tamam.
Ee, ben ona birazcık e, sıvı yağ da koyuyorum ki donmasın onun üstünde.
Mantıklı. Tabii donuyor böyle hemen bir şey, o tavuk suyunun falan üstünde katman olur ya, zeytinyağlılarda da oluyor içine biraz sıvı yağ koymazsanız.
Çok kötü oluyor. Şimdi yağımızı yaktık.
Evet.
Acı pul biberimizi atıyoruz. Şöyle.
Tamam.
Evet, ben severim pul biber.
Püf. Ve soğanlı fasulye kavurmamız yoğurtlu, acılı tereyağlı.
Çok güzel oluyor.
Belli, ben şimdi onu bir kaşıkla dalacağım birazdan. Çok güzel bir tarif oldu. Teşekkür ediyorum. Kanaldaki diğer analı kızlı tarifleri de videonun sonuna ekleyeceğim. Annemle beraber yapmamızı istediğiniz diğer tarifler varsa yorumlar kutusuna bırakabilirsiniz. Anneciğim teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.
Evet, onun dışında ne yapmayı unutmuyorlar? Kanala abone olmayı ve mutfağın tadını çıkarmayı unutmuyorsunuz.
Unutmuyorsunuz.
Bir dahaki videolarda ve tariflerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Sizleri seviyoruz.